Genç Turkcell'den tutun, işte Garanti Bankası Bonus Genç'e kadar birçok markaya hizmet ediyoruz. Türkiye'de gençlerin 18-25 yaş arasındaki gençlerin aslında bir yılda harcadığı para bu. 18 milyar TL. Ve o para içerisinden aslında çok önemli bir kısmını capture edecek markalar bizimle beraber gençlik uzmanlığı satın alıyorlar. Gençlik uzmanlığı derken neyi kastediyorum? Bunlara tekrar geri döneceğim. Fanta Gençlik Festivali gibi işler yapan bir etkinlik şirketi, bir gençlik pazarlaması şirketi. Üniversitelerde brand ambassadorları, marka elçileri var ve o gençler aslında çevrelerindeki arkadaşlarına o markaları promote ediyorlar. Kullandıkları ve sevdikleri markaları promote etmeleri için o insanları özellikle seçiyoruz. İkincisi bir sosyal medya ajansı. Aslında burada hizmet verdiğimiz markaların dijital taraftaki entegrasyonlarını yapıyorlar. Üçüncüsü bir gençlik araştırmaları şirketi. Dördüncüsü bir gençlik perakendeciliği zinciri, kampüslerde açılan mağazalardan oluşan bir gençlik perakendeciliği zinciri. Aslında lüksü demokratikleştirmek için var olan. Beşincisi bir Keynote Speakers Agency adında bir konuşmacı ajansı ve altıncısı da Erdil ve Selçuk'la beraber çok yeni kurduğumuz üniversitenin lisanslı ürünlerini gençlere hazırlayan ve ulaştıran bir lisans üssü adında bir lisans şirketi, licensing şirketi. Toplam 127 kişiyiz. 774 tane de bu ülkedeki aslında 60 üniversitede bulunan marka elçimiz var. Dolayısıyla araştırma yapmak istiyorsak 2 gün içerisinde gençlerle alakalı bir insight'ı capture edip yakalayıp markalara gönderebiliyoruz. Online olarak paneller kullanabiliyoruz vesaire. Aslında 2010 yılında Youthholding Endeavor girişimcisi seçildi. Endeavor dediğimiz şey dünyadaki en etkin girişimcileri seçen bir dernek. Girişimcilere özellikle önerebileceğim şey aslında işte Pozitron da bir Endeavor girişimcisi, Yemek Sepeti de bir Endeavor girişimcisi ya da 4129 Alem Şah da yine aynı şekilde. Türkiye'de aslında impactful, başarılı fikirlerle hayata geçmiş girişim fikirlerini aslında, girişim şirketlerini destekleyen bir etkin girişimci derneği. Dünyada da aslında böyle şeyler var, dernekler var ve private equity'lere size access sağlayabiliyor, venture capitalistlere access sağlayabiliyor. Onlarla tanışmanız ve onlarla aslında dirsek temasında olmanızı önerebilirim. 2011 ve 2012'de de böyle etiketlerimiz var. Bunlar bizim 2013 yılında en az 3 kez hizmet verdiğimiz markalar. Düzenli olarak bu markalar aslında dijital etkinlik, araştırma ya da işte mağazalarda alanlar veriyoruz. Bu bizim worldwide stratejimiz. Burada da ilginç bir durumumuz var aslında. Türkiye çok genç bir nüfus. Dolayısıyla burada bir sürü şey öğrendik bu geçtiğimiz 13 yılda. Bu 13 yılda öğrendiğimiz her şeyi o kültürlerle harmanlayarak o pazarlarda, o coğrafyalarda yapabilmek gibi bir derdimiz vardı. Dubai çok ciddi bir başarısızlık oldu bizim. Middle East'teki bir merkez olsun diye planlamıştık ama aslında Arap coğrafyasını anlayabilmek ve oraya odaklanabilmek başka bir işmiş. Dolayısıyla önce Türkiye'de yapacaklarımızı daha uzun süre hazmetmemiz gerektiğine karar verdik ve Dubai ofisini kapattık geçtiğimiz yıl. Ama burada sarı gördüğünüz yerler aslında dünyadaki genç nüfus oranı verimli olan ülkeler. Dolayısıyla youth marketing işi ya da youth business dediğimiz gençlere yönelik işler yapan bir endüstrinin aslında gidebileceği potansiyel pazarları gösteriyor buradakiler. Biraz önce anlattığım gibi biz böyle işler yapıyoruz. Fanta Gençlik Festivali mesela yaptığımız işlerden bir tanesi. Bu İstanbul konseri. Geçtiğimiz yıl 1.250.000 kişi ağırladık bu konserlerde. Ve gençler aslında bizimle beraber Tarkan, Emre Aydın, Şebnem Ferah vesaire gibi böyle bir sürü sanatçıyla yıllardır buluşuyor. Gençlik segmenti dediğimiz segment gerçekten çok hızlı dönüşen, çok hızlı fikirlerini değiştiren, çok hızlı trendlere adapte olan bir segment. Bu araştırmaları sık sık yapmanın gerekliliğine ve Türkiye'deki aslında hantal ağır araştırma şirketlerinden sıyrılıp mikro trend analizleri yapmaya odaklanmış bir araştırma şirketinin eksikliğini kapatıyor Youth Research aslında. Bunlar bir arada bir masaya oturduklarında da konu gençlikse bir şirketin ihtiyacı olan 360 derece konuyu çözebiliyor vaziyetteler. Dolayısıyla biz Unilever'de bir masaya oturduğumuzda onların araştırmayla alakalı ihtiyaçlarını çözebiliyoruz. İşte Elidor'undan Rexona'sına kadar kampüslerdeki mağazalarda ürünlerini satabiliyoruz. Etkinliklerini yapabiliyoruz. Dijitalde, sosyal medyada Rexona için kampanyalar yapabiliyoruz ve günün sonunda bizim bu işi lanse edeceğimiz bir toplantıda da Keynote'dan Erdil çıkıp aslında onların istedikleri şeyi anlatabiliyor. Bunlar da mağazalarımız. Derdimiz aslında gençler için kampüsleri ve markaları demokratik hale getirebilmek. Kampüslerde, kantinler dışında gençlerin güzel zaman geçirebilecekleri çok zaman ve mekan problemi var. Dolayısıyla oraları böyle bildiğiniz konteynerları birleştirerek, eski ikinci el konteynerları birleştirerek birer mağazaya çeviriyoruz. 9 Eylül Üniversitesi'ndeki mağazanın fotoğrafları bunlar. Yapılmaya başlanmasından tutun, yapıldığı ana kadar. Hayatımda ilk kez fiziksel bir iş yapıyorum. Gerçekten elle tutulur, servis değil, hizmet değil, aslında ticaret yaptığım ilk işim bu benim ve gerçekten çok heyecanlıyım. Her gün akşam ciro bekliyoruz. Bakın bu mağazanın içerisindeki son halleri, bittikten sonraki görüntüleri, dışındaki reklam alanları satılıyor. Yine markalar gelip buraları satın alıyorlar. Gelip kasada Facebook'unu like eden Elidor markasının 2 TL indirimini alıyor. Dolayısıyla Youthholding'in altındaki bütün servisleri birleştirerek tek bir marketing hub kuruyoruz. Toplam derdimiz 50 üniversitede olmak. İşte Eylül ayında 15 tane üniversitede bu mağazalar açılmış olacak. Ve böyle genç müşterileri aslında o kampüslerin içerisinde Bir arada görmek istiyoruz. Bu da son işim. Lisansüstü. Biraz önce söylediğim gibi üniversitelere nasıl üniversite öğrencileri kendi üniversitelerinden gurur duyarak o markaları üzerlerine taşırları düşündüğümüz zaman aslında ortaya çıkan tasarımlardan yapılmış ürünler. Burası U-Store mağazalarında satılıyor hem aynı zamanda hem de online tarafı hazırlanıyor. Dolayısıyla her kampüsün ürünlerini bulabileceğiniz bir e-commerce fikriyle hayata geçiyor olacak çok yakında. Ve görevi bitenler, aslında burada sadece son ikisi var ama ben bu 13 yılda 5 tane şirket batırdım. 5 fikri hayata geçiremedim. Geçirmeyi denedim ve yapamadım. Bir tanesi fırsatçıyız.com adında bir group buying sitesiydi. Yani aslında şu ürünü bu salondan almak isteyen 20 kişi bulabiliriz. O 20 kişi online'da 8 gün içerisinde bir araya geliyorlardı. Bu ürün için belirlenmiş bir adet satış fiyatı 20 kişi olduğunda %10 daha aşağı, 50 kişi olduğunda 1000 kişi olduğunda %30 daha aşağı düşüyordu ve 8 günde kaç kişi bir araya gelirse toplu satın alma gücü yaratıyorlardı. Çok güzel bir fikirdi. Dünyayı kurtaracaktım güya ama başaramadım ve battı çünkü reklam için gerekli sermayeyi bulamamıştım. İkincisi Cream adında bir mobile marketing işiydi. 2007 yılında Creative Mobility adında kuruldu ve Turkcell'in partnerlerinden bir tanesi oldu. Orada da erken öten horoz olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü o zamanlar daha bugünün mobil pazarlama kampanyalarını üretmeye çalışırken aslında dünyanın o zaman sadece MMS, SMS kampanyalarıyla çalıştığını bir türlü anlayamadık. Ve onu da batırdık. Eğitim için kapattık demek istiyorum. Çünkü aslında Eğitim Kariyer Enstitüsü 2002 yılında kurulan Türkiye'nin ilk gençlere yönelik iş hayatını hazırlama okulu. İlk business school'u belki de, özel business school'u Türkiye'nin. 72 bin mezun verdi. Gençler gelip iş hayatındaki birçok insanla buluşmaya başladılar ama artık dünya bu free modellere dönmeye başladı. Artık o insanların hepsine her yerden ulaşabileceğiniz bir yerde sertifika programlarına gidip eğitimden satın alacak insan olmadığını fark ederek arkamızdan bir sürü copycat'imizin bizi görüp başarılı zannedip pazara girdiği ve bir şey yapmaya çalıştığı bir ortamda biz çekilmeye ve eğitimi aslında devam etmeye karar verdik. O eğitim içerisinde tablet seminerler diye bir fikir vardı. Fütursuzlar Derneği eski başkanı Ufuk Tarhan adında bir hanımefendiyle birlikte aslında hayata geçirdiğimiz. Hatta orada bir de iyi yatırımcımız vardı. Ondan sonra iyi olduğunu altını çizerek söylemem lazım. Ve 500 bin lira, şirketin %20'sine 500 bin lira sermaye koyarak yatırım yaptı Hasan Aslanoba. Ve onun ilk başarısız yatırımı olarak da aslında literatüre kaydoldu. Hasan Aslanoba'nın ilk kapanan yatırım yaptığı ilk iş fikri aslında bu taraf. İçinizde hala eğitimle alakalı, online eğitimle alakalı fikri olan birileri varsa Hasan Bey bir tane bekliyor, yapacak. Ondan sonra biz bunu başaramadık çünkü odaklanamadık. Ufuk yönetiyordu işi. Ben işte bu arada mağazalar falan derken aslında o işle uğraşamadığım için Kendi adıma böyle bir hata görüyorum. Ufuk'un tarafında da aslında online bir business için 200 bin lirasını ofise yatırdık ve ofis ve salon yaptık. Dolayısıyla o işte başarısız işlerimizden bir tanesi oldu diye özetleyebilirim. İkincisi de aslında bir işi yaparken mutlaka denginiz ortaklar bulmanız gerektiğini düşünüyorum. Biz Hasan Bey'in ilk yatırım yaptığı şirkettik. Ve daha sonra Hasan Bey'in çok şey öğrendiğini düşünüyorum. Belki bugün tekrar aynı tablet seminerler evaluation önüne gitse aynı fikre yatırım yapmayacağını düşünüyorum.